Vanadan, vanadan.
Aynı model. Bu madrasa. Gerçi saçları neyin uzundu o zaman, biraz kısaltmışsın. Ne? Senin yanındaki kimidi ya? Biri vardı ya.
Oğlum bir dur, ben bir
Oğlum düşersin gel.
Gel gel, resim çekecek.
Aa, resim çekiyor.
Abi resim çekiyor bak.
Abi resim çekiyor.
Bak abi çekiyor bak.
Şey, Keleşlerden biri mi?
Abi resim çekiyor.
Anne dön, resim çekecek.
Cafer o.
Şu turist.
Almamaya gayret edin.
Ha, yani daha iyi olur. Çünkü o konuda derdimiz millet bizde bir anı olarak kalmak. Yani gerçi bak şey yapar ya, alır, biz alır da.
Mikail abi de geldi ya.
Bizde sıkıntı yok.
Poz vermeyin.
Belki yani
Şöyle arkadaşları da bir alabilirsek.
Siz de geç.
Şöyle arkadaşlar da beraber tutun isterseniz bir köy.
Vallahi tanımıyor. Hayır, hoca tanımıyor.
Evet.
Yeni gençleri. O da beni tanımaz.
Bu İzamettin'in. Ama ayaktaydı yani.
Kameraya çeksin bak emmoğlu. Bu yani şey, Haseki'nin kameramanı ya.
Öyle mi?
Özel yer.
Tanımıyorum. Burayı şey olmasıyla ilgili bir şeyin geleceğini söylediler.
Onların hepsine yeter mi?
Mustafa Yalçın'ın geleceğini söyledi.
Sen bir haftadır buradayım. Olunca çek. Sen bu köylüsün.
Bak ben şu avradına sarılırken çek. Arkadan gördüm de sevdim de bu.
Babaanne evde evde.
Ben gideyim de alayım.
Bu Şahin'in oğlu diye. Maşallah.
Ama bardağına şey. Gelebilin değil mi?
Annem geliyorlar. Onlar geliyorlar.
Genişten.
Sen görsene beni. Hoş geldin.
Gördüm. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Kapıyı kilitliyor, ben değil evde. Aç evde aç
Yeter yeter ki yanmaz. Çok şey yaptım, bastım.
Ya benim işim var, gücüm var.
Altında zaten şurada anne. Anne. Anne.
Bayram abi nasılsın? Sağ ol tabii. Sen nasılsın?
Tekinden de başkan olursa tamam yani.
İyi olur oğlum, yönetimde asıl sensin. Kurucular ha yani. Senden kurucu olursa.
Doldur makineyi.
İsmail yer tırnak kuvvetli.
Yarın şeyde görürüz.
Evet.
Biliyorsun yani. Şu. Onu bilmiyor. Bu da onun bala.
Hasan Ağa ne ettin Hasan Ağa? Boynun küçüğü.
Bir bisikletle eşeğe Aferin, aferin.
Bunun adı da Fayik. Ha.
Ondan el aldı. Yok ya,
Neyi alamaz? Yok. Küçükken elini tutmuş, el vermiş buna.
Nasılsınız? Hepiniz nasılsınız?
İyiyiz Hasan, iyiyiz.
Allah iyilik sağlık.
Sen nasılsın, iyi misin? Sıhhatin sağlığın mı?
Ya kaldı.